Ay düşüyordum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bütün kışlıkları döktüm ama bana böyle bir kal geldi diyeyim. Ne yapayım yani, havalar soğumaya başladı. Artık uzun kollu giymeye başladık. Kısa kollardan döndük. Mecburen kışlıkları da çıkartmaya başladım. Ben sabahtan çıkartmaya başladım. Ama ben bugün çok sevdiğim, yani hiç tanışmıyorum, hiç tanımıyorum. Bir ablam aradı beni. Seninle görüşmek istiyorum dedi. 2-3 gün öncesinde aramıştı. Ben de çok mutlu oldum. Samsun meydanda buluştuk biz. Birlikte pasta yedik, işte çayımızı içtik, sohbet ettik bir saat kadar. Gayet çok güzel geçti ama bugün başıma gelen, dün akşam bir hastalandım var ya, anlatamam. Şu hırkamı da saklıyorum. Azıcık daha şöyle 5 kilo daha veririm diye saklıyorum. Vereceğim ama bu sene. Birazcık istifçiyim de. Hani böyle her şey alınamıyor ne yazık ki. Böyle yeni şeyler almıyorum ben. Hep böyle saklamayı daha çok seviyorum. Saklamayı daha çok seviyorum derken <laughs> yani saklıyorum, hediye gelenleri hiç kimseye vermiyorum ama artık vereceğim. Yani günaha da girmek istemiyorum kesinlikle ve kesinlikle. Bendeki olanları da paylaşmaya çalışıyorum, paylaşıyorum ama böyle hani ayakkabı olsun, düğün ayakkabıları hep saklarım ki hani ihtiyacım olur da hani o anda o elbisenin renginde sanki her dakika düğün varmış gibi hareket ediyorum. Bir de öyle bir hatam var. Şimdi çamaşırlara gelmeden önce bugün işte bir ablamla görüştük. Çok mutlu oldum. Gerçekten de çok sevindim. Yani sanki hani yıllardır tanıyormuş gibi sohbet ettik, muhabbet ettik. İşte ama oraya gitmeden önce akşam ben bir hastalandım. Bir baş ağrısı ama anlatamam. İşte ben hafiften böyle bir kışıkları dökmeye başlamıştım akşam. İşte yatmaya yakın ama niye öyle bir şey yaptım? İşte aslında her şeyi peş peşe yapmayacaksınız. Bir dinlenin, ondan sonra tekrar işte başlayın vesaire ama bende o yok. Ondan sonra akşam fenalaştım mı? Zaten bir tansiyon sıkıntısı vardı. Böyle kafamda şimşekler çakışıyordu. Ondan sonra yattım, uyudum. Sabah oldu işte, daha çok döktüm ben çamaşırları. O arada da işte abla telefon açtı. Zaten bekliyordum. Hani ben dedim yine birazcık işte toparlamaya çalıştım vesaire. Ondan sonra işte yola çıktım ben. İşte 10 dakika içinde dedim orada olurum. Ya anlatamam ama ablaya kesinlikle ben bunu söylemedim. Çünkü hani kötü enerji vermek istemedim kesinlikle ve kesinlikle. Yürüyorum. 5 dakika yürüdüm çiftliğe kadar ama o çiftliğe inmeden önce bir 5 dakika oturdum, kaldırımda dinlendim. Dizlerim gitmiyor. O kadar çok ağrıyor ki kemik ağrısı. Korona değilim.
Ondan sonra böyle bir 5 dakika daha yürüdüm. Tekrar kaldırıma oturdum. Resmen dizlerimi ovalıyorum. Ben anlatamam o duyguyu. Neydi o bilmiyorum. O bir anda hani. Ondan sonra eşimi aradım. Dönüşte dedim hani ya otobüse bineceğim dedim. Ya da sen dedim hani gelirsin hani nasıl yaparız bilmiyorum ama dedim hani bilmiyorum ama şu an dedim çok zor yürüdüm ben oraya kadar. İşte vardım ama çok şükür ki geri dönerken yürüme gittim ve öyle bir sıkıntım olmadı ama o anki sıkıntım hani resmen neredeyse toparlayarak gitme durumuna kadar düştüm ama o anda işte oturdum vesaire bitti. Ve ben hiçbir şey anlatmadım abla, yani böyle böyle başıma geldi diye ama çok mutlu oldum gerçekten de. Şöyle bir montum var. Bunu da geçen sene çok sevdiğim bir ablam hediye etmişti bu montu bana. Yani böyle olup bitenler. Şurada da yine montum var. Bunu da aynı kişi hediye etti. Ve çok güzel, çok şık bir kaban. Diyeyim ben size, kışlık kaban. Şurada eşimin kot montu. Eşimin kot montu benim. Benim kot montum. Kot gömleğim. O da 2018'den kalma. Şu eşimin değil aslında, bu babamın montu normalde ama babamın gençliğindeki montuymuş. Eşimin babasının yani. Eşim hala da giyiyor. Bu da benim kot montum. Yıllar yıllar önceki kot montum ama hiçbir şey yok. Sapasağlam kot montları biliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyorlar. Şurada hırkalarım var. Hırkalar, eşimin hırkaları. Şu benim en sevdiğim montum. 2018 yılında almıştım. Hala da çok seviyorum. Şu da benim hırkam. Şu yeşil hırkayı kendi annem hediye etmişti. Bu da eşimin montu yine. Şunu çalışırken giyiyor. Bunu da normal gündelik giyiyor montunu. Yine bir hırkalar. Hırkalar, yeşil hırka, gri hırka, lacivert hırka, hepsi iç içe koydum. Yer yok. Yer yoktur. Şuranın arkasında pijama tarzı. Ay şu kazam niye açılmış? Evet, şu montlarımı koyduk. Şu kazaklar bozulmadan.
Şurada kazaklarım var. Yatak odam darma duman. Toparlamaya devam ediyorum. İnşallah hepsi bitecek. Bu akşam ya da <laughs> yarın sabah da devam edeceğim hani. Çünkü bayağı herkesin her şeyini döktüm. Keşke öyle yapmasaydım da. Keşke sıralı gitseydim. Altı düzeltmiştim ben. Ay, ve şu çantayı vereceğim. Çünkü çanta hani sakla sakla nereye kadar saklayayım? Kullanmadığım şeyleri vereceğim. Şurada bir kırmızı çantam var. Şunu da vereceğim. Çünkü bu da benim böyle takınca boynumu çok ağır yapıyor. Bu ameliyattan sonra çok ağır şeyler taşıyamıyorum. Almina'nın çantasını taşırken bile böyle çok ağır, sanki hani ölmüşüm bitmişim gibi hissediyorum. Şu hırkayı da vereceğim. Olmayanları da ayırdım. Yine şurada bir pantolon var. Kilo aldım ya. Vermem lazım. Bir 10 kilo vermem lazım bu ay. Bu ay dışı önümüzdeki aylarda. Yine tişört. Bir gömlek. Çok şık ama bunu da vereceğim. Çünkü çok böyle hani angarya şeyler var gerçekten de. O yüzden de hiç tutmayacağım elimde. Şurada bir hırkam var yine. Kaç seneliktir? Bir 15 senesi vardır şu hırkanın da. Hiçbir solma yapmadı ama vereceğim artık yani. Şurada da bir bluzum var. Bu da bir 7-8 seneliktir. Vereyim gitsin. Şurada yine bir 10 senelik bir tişört ama hiç giydiniz mi deseniz hiç giymek nasip olmadı. Biraz beyaz takıntım olduğu için de şu da bana hediye gelmişti. Bunu da hiç giymedim. Kilo aldıkça hiçten böyle hepten nefret ettim artık kendimden diyeyim size. Kilo vermeye çalışacağım bu ay. Zaten yarın doktora gideceğim biliyorsunuz. Bir doktor rutinim var. Sabah erken öğlen. Herhalde pazar, cuma günü tahlillerim. Pazar günü sonuçları mı çıkar bilmiyorum. Ya da öğlenden sonra mı çıkar? Tam olarak bilmiyorum canım. Şurada vereceğim çamaşırları verelim ve daha 2-3 poşet daha çıkar diye tahmin ediyorum küçükler. Ama Almiş'in küçüklüklerini Sare'ye ayırıyorum. Çünkü biz de Almiş'e başka bir arkadaşımın kızı veriyor. Onunkileri giydiriyorum ve gayet memnunum. Hiçbir sıkıntım yok. Çünkü çocuğa alınan şey günah olduğuna inanıyorum ben. Gerçekten de yani öyle bir sıkıntım yok. Çünkü çocuk hemen 3 ay sonra hemen büyüyor. Boyatıyor. Hiç olmuyor. Yani hep biz böyle arkadaş arasında tedarik ederiz ama ben Almiş'inkileri hemen Sare'ye gönderiyorum. İşte olmayan montunu vesaire. Yani böyle.
Bu sene çocuklarım kıyafet konusunda şanslı. Hem arkadaşımın kızı var. Bayağı güzel, çok güzel pantolonlar, işte bluzlar, böyle çok şık şeyler gönderdi. Bir de bir tane ablacığım çocuklarıma kargo ile <laughs> kışlık işte monttu, bottu, işte kışlık tarzı şeyler gönderdi. Allah razı olsun ondan. Yine bir tane daha ablam kışlık tedarik etti. Yani bu sene kışlık çocuklarımın tamamlandı. Yani Allah razı olsun onlardan diyorum. Yani çok çok teşekkür ederim. Ne diyeyim? Yani hiç, yani eksikler tabii ki de bitmiyor ama her zaman için şükür etmesini bilmeliyiz. Ben kendime kesinlikle ve kesinlikle yeni bir şey almıyorum. Almam da çünkü var. Farkındaysanız böyle videolarda bile her gün değişik, birazcık siyah takıntım var. Siyah daha çok görürsün ama çeşit çeşittir o siyah tişört. Ve de onları da yani almamışımdır. Annemden almışımdır. <laughs> Öyle. Biliyorsunuz geçen annem geldiğinde de bayağı kıyafet getirmişti yine. Yine onları da giyiyorum. Farkındaysanız fark ediyorsunuzdur da siz dikkatli seyirciler. Çünkü her tarz hani bluzum, tişörtüm vesaire hatta burada azalttım bayağı. Çünkü olmuyor yani. Hani giymiyorsunuz ki, duruyor öyle. Boş boşuna. En güzeli başkasına vermek. Ben başkasına alıyorum, başkası bana veriyor. Vallahi bu aralar hiç kıyafete ihtiyacım yok. Öyle bir takıntım da yok ama gerçekten de hani Deniz'in, yani aynı şey yine kız arkadaşının, hani Deniz'in arkadaşı var, kız arkadaşı. Onun annesi gönderir bana. Hep yenidir. Hiç yani şey yoktur. Çünkü aynı şey de tam oluyor. Aralarında 2 yaş olduğu için. Ama hani Deniz o kadar şanslı değil. Erkek çocuğu, bir de yakınımızda hani erkek çocuğu hep yaşıtları var. Büyük olan olmadığı için de öyle bir şansımız yok. Öyle bir hani gelme şansım yok. Gelme şansı yok ama Deniz'e de alıyoruz tabii ki de. Mecburen eksiklerini tamamlıyoruz. Ama bu sene çok şükür ikisinde hiçbir, yani üçünde hiçbir eksiği yok. İkisi demeyeyim şimdi, o iki çocuk, o da büyük. O da benim oğlum, canım oğlum. Onun da hiçbir eksiği yok. Ufak tefek onun da bu sene bir şeylerini aldım. Yani kışlıkları tamamlandı. Çok şükür olsun ki içim çok rahat bu konuda diyeyim. Rabbim olmayanlar da versin. Rabbim herkese yardım etsin. Yardıma muhtaç insanlara. Gerçekten de paylaşmak güzel bir şey. Hayat devam ediyor. Yeter ki sağlık olsun. Ne yapalım? Ben ne yapıyorum? Yine devam ediyorum canlar. Oh, çarşı pazar karıştı burada. Çocuklarınkini de döktüm. Şurada Deniz'imin siviti. Şurada Deniz'in bir kazağı var.
Ben diyorum ya, ben baya baya böyle çarşı pazar karıştırdığım için her şeyi toparlamaya çalışacağım. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım, böyle devam edeceğiz. Şimdi ben devam edeyim buralara. Yine videomu devam ettiririm canlar. Evet, Abdullah Can'ın arkadaşı geldi. Lokman Bey. Hoş geldin Lokman.
Hoş bulduk teyze.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ben bunları hemen hamur kızarttım. Valla alelacele bir şeyler yiyorlar öyle.
Sana bir lokanta açalım ya. Ev yemekleri yapalım.
İnşallah ileride. O kadar geliştiremedim kendimi. <laughs>
Olsun ya, yeter.
Ne oldu ablacığım?
Ne olacak?
Bunaldın mı? Neyin var?
Üşümüyorum ya. Sıkıntı yok, gideriz.
Adam.
Evet, bunlar da burada. Bugün kabul günüm var.
Video mu açıyorsun abla?
<laughs> Aha, evet.
Arkadaşlar hepiniz teyzelerim,
Şey.
Takip etmeyi unutma.
ablalarım, abilerim.
Teyzelerim.
Hepinize günaydın.
Reklamımızı da yapalım.
Ah be. Olsun.
Bunlar da burada. Üçü beraber. Oh, şişe de yerde kalmış.
Muhammed Salah.
Muhammed Salah.
Furkan Bey sabah bize simit getirdi.
Tamam Mustafa.
Furkan şu kıvırcıklısı, kıvırcık saçlısı. Ortadaki Egemen.
Ben
Bu da Deniz Bey.
Cavani bu arada kanka Rashford falan kötü diyorsunuz ama.
Bunlar üç kanka. Çok iyi anlaşıyorlar ama
Kime? Cavani. Cavani çok kötü oynuyor.
Cavani şu an Ronaldo'dan daha iyi. Şu an.
bugün maçları var. O yüzden bugün okul yok bunların.
Baba yapma ya.
nasılım? Jilet.
<laughs> Yakıyorsun. O sesi geldi lan.
Oğlum geliyor.
Tanıdım geliyor.
Ben daha iyi.
Sen iste, ben 3-4 tane daha atayım. Deniz 30 oldu kanka.
3 mü oldu lan? Oha.
Furkan oynamıyor mu hiç? Oynadın mı?
Biz sizinle Ege'yle bitirdik Ege'yle.
Yavaş yavaş ısınıyorum bak.
Sırayla şey yapıyor. Karşılaşma yapıyorsunuz değil mi? Hadi bakalım kim yenecek? Ben de merak ettim. Pek de merak etmedim ama hadi neyse. Böyle işte salladım biraz. Evet, onlar oyun oynuyorlar. Ay. Evet, videomu yine tekrardan başlattım. Çocuklar içeride, onlar birazdan gidecekler. Abdullah da arkadaşıyla birlikte bir dışarı çıkıp gelecekler. Öyle. Ne oldu abla? Gel. Ne yapıyorsunuz?
Onlar yine boğuşuyor.
Gel.
Kız onlara. Kız onlara. <laughs> Annemler de yolda şimdi. Annemler yolda değil. Annemler geldi, hastanedeler.
Bitti.
Eşimin halası. Yani halamız. Şu anda ameliyatta. Ama siz onu hiç görmediniz. O videoları pek çıkmak istemiyor. Çok da seviyorum. Kalp kapakçığı ameliyatı oluyor şu anda. Öğlene kadar ameliyat sürecek. Ben evdeyim işte. Annemler yemeğe gelecekler birazdan. Ameliyattan çıkınca dedi geleceğiz dedi. Onları bekliyorum ben. Yani böyle çocuklar da 2 gündür işte para biriktiriyorlar. İşte bir günlük PC kiraladılar. Ben de izin verdim. Üçü beraber harçlıklarını birleştirmişler. Birlikte PC kiralayıp şimdi oyun oynuyorlar içeride. Akşamına da ama yarın sabah da teslim edecek PC. Ben anlamam pek, oyun bir şey o. Oyun konsolu mu diyorlar, bir şey diyorlar onu. Günlük olarak da kiralanabiliyormuş. Onu kiraladılar işte. Yani öyle oyun oynuyorlar hep beraber. Ne yapalım, biz böyle koşuşturmaca. Dün kışlıkları hallettim ama biraz daha işim var. Yatak odası tam olarak toparlayamadım. Bilmiyorum, yetiştiremiyorum. Her şeyin hayırlısını versin Rabbim. Sabah atıştırdım ben. Yine biraz daha atıştırayım. Şimdi annemleri bekleyeceğim. Annemler olmazsa annemlere yemek yapacağım. Hani aparatif değil de yemek tarzı hazırlarım diye düşünüyorum açıkçası. Yani böyle olup bitenler, sizleri de bilgilendirmek istedim ne oldu ne bitti. Normalde günlerim hep böyle yoğun geçiyor ama ben fazla hani böyle çok ayrıntıya girmiyorum canlar. Evet. <laughs> Gel Egemen gel.
Dur
Yani böyle günler gelip geçiyor.
dur.
Yani uğraşma lütfen. Hadi anneciğim.
R S. Gel bakayım Lokman.
Onu çöpe at anneciğim. Ayaklarını yıka. Hadi geçin. Çekiyor mu?
<laughs> Biz orada neyse.
Burada neyse. <laughs>
Yok ben sana
Furkan sen bir odaya gelsene kanka.
Hayır,
Ya bir şey.
Hep beraber görüşelim.
hayır Deniz.
Hayır hayır hayır.
Hayır, hayır lütfen hadi.
Gel kanka.
Hadi.
Hadi.
Sen geç.
Şarkı da açalım şarkı.
12 yaş grubu bunlar.
Ya yok yok hayır.
İnle.
12 yaş grubu gerçekten de yani komikler. Hem hareketliler hem enerjikler. Ama gözümün önünde olmaları, yani üçünde, ikisinin de ailesini çok iyi tanıyorum. Deniz de gidiyor. Hepsine. Hiç yani gözüm arkada kalmıyor gerçekten de. Hani sadece onlar var hayatlarında da. Ablacan'ın en yakın arkadaşı Lokman'ı var. O da onun gibi böyle saf, temiz bir çocuk. O yüzden de o da evimize gelebiliyor. Başka da kimse hani şey yapmıyor açıkçası.
İşte öyle. Uğraş, koşuşturmaca dünyası. Az 5 dakika dinleyelim. Şimdi ben mutfağıma yine gireceğim. Şimdi yemeklere dalacağım. Yemeklere dalış yapacağım. <laughs> İnşallah Rabbim halama da acil şifalar versin. İnşallah iyi olur. Ben hastaneye gidemedim. Aymış'ı okula götürdüm. İşte Deniz'in bugün maçı var. İşte şu ameliyat durum bakalım bir şey olmazsa öğlenden sonra bir uğrarım. Yani belki hasta almayabilirler. Şimdi kalp kapakçığı sonuçta zararlı. Yani sonuçta hastalık bulaşmaması lazım. Ama ben de hasta değilim ama belli olmaz yani bu işler. Yani olup bitenler böyle. Allah'a emanet olun canlarım benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz için Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın.